Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Miftah isimli e, Arapça kitabımızdan devam ediyoruz. El fi'lu fiil e, bin nazari, neye nazarla? İla zikri failihi, e, failinin zikredilmesi, anılması, min ademihi, anılmaması, fiilin e, failinin anılması veya anılmamasına nazarla fiili taksimata ayıracak. Yani etken ve edilgen fiillerden, geçişli ve geçişsiz fiillerden bahsedecek. E, mebniyün fiil ikiye ayrılır. E, failinin zikredilip zikredilmemesi hususunda. E, birincisi mebniyün lil, lil ma'lumi, malum için bina edilen. Malum için bina edilen demek, yani faili zikredilen fiil demek. Faili belli. Mebniyün lil meçhuli, meçhul için bina edilen demek, kurulan demek. Mebniyün kurulan demek. O da faili zikredilmeyen fiil demek. Yani faili meçhul fiil demek. Bu faili belli olan e, fiile geldiğimiz zaman ve huve bu fiil maul bir fiildir ki yüzkeru zikredilir, ma'ahu onunla beraber failuhu faili de zikredilir. Mislu gibi, şu gibi. Yektubu yazar. Mu'tezzu mu'tez ya da mu'tezzun mu'tez neyi? Edderse dersi yazar. Burada mu'tez fail, e, fiilin faili var belli olduğu için buna malum fiil diyoruz. Bir de meçhul fiil var. Meçhul fiile geçiyoruz. Ve huve o meçhul fiil de maul bir fiildir ki huzife hasfedildi. Failuhu faili hasfedildi. Faili yok. Faili meçhul. Ve halle geçti el mef'ulu bihi, mef'ulu bihi geçti. Nereye? Mekanehu, onun mekanına, yani failin mekanına geçti. Failin yerine geçti. Ve summiye, o failin mekanına geçen bu mef'ulu bih ne diye isimlendirilir? Ee, naibe failin ya da naibu failin diye isimlendirilir. Mislu gibi, ne gibi? Yuktebu dersu. Yuktebu yazıldı, ne et dersu ders yazıldı. Yazan kim belli değil. Buradaki eddersu naibi fail olmuş oluyor. Normalde yektubu aliyyun edderseydi, edders mef'ulun bihti ama Ali hasfedildi, gizlendi. Edders onun yerine geçmiş oldu. Şimdi bu meçhul fiiller de hangi fiillerden meçhul olur? Hangilerinden olmaz? Üç tane fiilimiz vardı. Mazi, muzari, emir. Bunlardan mazi ve muzari meçhul yapılabiliyor ama emir fiilin meçhulü olmuyor. Şimdi diyor ki bina'ul fi'lil mudari'il meçhuli. Muzari fiilin meçhul için kurulması, bina edilmesi nasıl olur? Bize onu gösterecek. Muzari fiili meçhula nasıl çeviririz? Yetimmu tamam olur. Zalike bu, yani muzari meçhula çevirme işlemi tamam olur. Ne ile? Bi zammi evvelihi.
İlk harfi yani muzarat harfi olan ilk harfi zammeliyoruz. Ve fethi ma kable ahirihi, sondan bir önceki harfi de ne yapıyoruz? Fethalıyoruz. Bu şekilde tamamlanıyor bunun meçhul olması. Mislu gibi, ne gibi? Mesela hafiza yahfazu idi. Meçhul yapalım. Yuhfazu. Yani en baştaki harf e, zammeleniyor. Sondan bir önceki harf de üstünleniyor. Eğer üstünse de zaten üstün üzere bırakılıyor. Ama esre ise veya <clears throat> zammeli ise neye çevriliyor? Üstüne çevriliyor. Sondan bir, bir önceki harf. Mesela ekrama yukrimu yukramu oluyor. Ne yaptı? Bak sondan önceki harf ra harfi esreydi, üstüne çevrildi. Baştaki harf de y'ydi, yü'ye çevrildi. Teselleme yetesellemu yütesellemu oldu. Baştaki harf zamme yapıldı. Sondan bir önceki harf de zaten fethaydı, fetha üzere bırakıldı. Geçiyoruz şimdi bina'ul fi'lil mazi lil meçhuli. Mazi fiilin meçhul yapılması, kurulması, meçhul için bina edilmesi. Yetimmu tamam olur. Zalike bu bu mazi fiilin meçhul için bina edilmesi tamam olur. Neyle? Bi kesri ma kable ahirihi. Sondan bir öncekinin, sondan bir önceki harfin e, kesralanmasıyla daha ve zammi külli mutaharrikin kablehu, bu kesralanan harften önceki her harekeli harfin de zammelenmesiyle. Mesela hafiza hufiza oldu. Hafiza hufiza. Mesela ekrame ukrime oldu. Baştaki harf zammeleniyor, ortadaki harf dediğimiz ortadaki değil de sondan bir önceki harf de esreleniyor. Kaddeme kuddime. Ve izâ kânel fi'lu ecvefe, fiil olduğu zaman ne olduğu zaman ecvefe, ecvef olduğu zaman ne olur? Ecvef fiil orta harfi e, e, illetli olan e, fiil demektir. E yani mu'tellel vasadı, orta harfi illetli olan fiil olursa o zaman nasıl olur? Nasıl bunu meçhul yapacağız bu mazi fiili? Kulibet kalbedilir aynuhu, onun aynel harfi. Aynel harf demek kelimenin ortasındaki harf demektir. Mesela kâle kelimesinin aslı kavele idi. Kâle ortadaki harf nedir? Ka, ka var, elif var, bir de lam var. Kâle'de. Elif hareketsiz. Bu aynel fiil. Baştaki harf kaf harfi faal fiil. Ortadaki elif aynel fiil, sondaki lam ise lamel fiil diye isimlendirilir. Fiil diye isimlendirilmesine bakmayalım. Adı öyledir. Normalde harf onlar tabii ki.
Kulibet aynuhu, onun aynel fi aynel harfi e, kalbedilir. E, yani harfuhul evsadu, onun orta harfi olan elif kalbedilir. Nereye kalbedilir? Yani değiştirilir, çevrilir. Ya en ya'ya çevrilir. Mislu gibi, ne gibi? Mesela kıyle. Asluha, bunun aslı malumu yani kâle idi. Nasıl oldu? Kıyle oldu. Oradaki elif yaya çevrildi. Mesela sıyde asluha, bunun aslı sade idi. Ne oldu? Sıyde o. Kâle dedi. Sade ee, sayd avlanmak, avlandı, avladı. Kâle dedi, kıyle denildi. Sade avladı, sıyde avlanıldı manasına geliyor. Şimdi melhuza not, tembih manasına geliyor. Bir not verecek. Diyecek ki el fi'lul emru fi emir fiil la yubna, bina edilmez, kurulmaz, lil meçhuli, meçhul için kullanılmaz, kurulmaz. Lienne, çünkü failehu, emri fiilin faili muhatabun muhataptır. Ve huve, o da la yekunu meçhulen, muhatap da asla meçhul olmaz. Ancak e, malum olur, meçhul olmaz. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Kanalımızı takip etmeyi, derslerimizi beğenmeyi ve etrafınıza tavsiye etmeyi unutmayın inşallah.